Ve daxwazî tişkî ji we jî tune be. Îro me li vî taxê, taxa Benusenê me du xizmeta bi hevdû re dest pê kir. Ev du xizmetê me çi ne? Yek jî ev otobüsê wê ring sistemî berdewam bike here derê çiyê were. Ê dudiya jî me û hevalê xwe şaredariya nû dest paqijiya vî taxê kir. Em vê paqij, paqijiyê em ê berdewam bikin. Bi hev re her ro ev tax gele tam were paqijkirin, paqijî berdewam bike. Hevala îro dest pê kir, ji bo ku her ro were paqijkirin jî heval wê destê xwe kirine binê bar, vî barê wê ji vî taxê êdî ev qirêjayî, ev nepaqijî wê li vê taxê tune be. Çawa ev ring sistemî çêbû, ev nepaqijî û qirêjayî jî wê îro pê were hilanîn, em dixwazin viya jî bi gelê xwe re parve bikin.
Ring aracı Benusen halkından isteniliyordu. Sürekli yanıma geliyorlardı. E, ücretsiz hani ring aracı olursa iyi olur diye. Biz de bu talebi e, dilekçeyle Büyükşehir Belediye Ulaşım Daire Başkanlığı'na ricada bulunduk. Onlar da gelip gördüler, değerlendirdiler. Sağ olsunlar. Bugün inşallah hayırlısıyla başlayacak. Ring aracımız ücretsiz. E, Benusen Mardin Kapı'dan başlayacak, Dağkapı'ya kadar sürecek.
Benusen halkı olarak biz bu talebi, otobüs dolmuş talebini başvurusunu muhtarımıza yaptık. Muhtarımız aracılığıyla Büyükşehir Belediyesi'ne iletildi ve hızlı bir biçimde hemen bize bu araç tahsis edildi. Benusen halkı olarak çok çok teşekkür ediyoruz.